Evet.
Black.
Aa, işte burada. Bu adam bir efsane. Yani yönetim kurulu başkanı gibi. Çömezcim kıymığı ona doğrult. Ve büyü gerçekleşsin.
Lanet olsun. Bu bir Decepticon!
Bu nasıl tuhaf bir mozoledir böyle? Cevap verin bana piyonlar. Ortaya çıkın ya da sonsuz gazabımın tadına bakın. Siz küçük omurga tabanlı organizmalar. Lanet olsun! Jetfire'ın sonsuz ateşine dikkat edin. Uzaktan sistem bypass'ına hazırlanın.
Elemana yaşlılık yaramamış.
Canımızı yakacağını sanmıyorum.
Kapıların açılmasını emrediyorum. Ateş! Şu işe bak. Ateş dedim! Hay aksi! İşe yaramaz tanklar.
Bir saniye.
Kaşınıyor, büzülmüş, kıçı bastı. Ha!
Müze yönetimi buna çok kızacak. Çok hem de.
Tamam, bir görevim vardı. Harika,
Bekle.
Ne istiyorsunuz?
Sadece konuşmak istiyorum.
Konuşacak vaktim yok, bir görevim var. Ben kiralık bir kıyametçiyim. Hangi gezegendeyim?
Dünya.
Dünya mı? Ne kadar korkunç bir ad. Buraya çamurca diyebilirlermiş. Çamur gezegeni. Baksana, robotların iç savaşı hala devam ediyor mu? Kim kazanıyor?
Decepticonlar.
Ben otobotların safına geçtim.
Saf mı değiştirdim? Bu nasıl olur?
Bu bir seçim. Son derece kişisel bir seçim. Çok fazla olumsuzluk vardı. Kim nefret dolu bir hayat ister ki?
Yani o adi uyuz Decepticonlara kölelik yapmayacak mısın artık?
Decepticonlar istediklerini yapabilseler tüm evreni yok ederler.
Ne diyordun?
Diyordum ki ben Jetfire'ım. Beni yargılamayı kes.
Özür dilerim.
Biri bu sabah yatağına kaçırmış şu herife bak.
Benim derdim bana yeter. Her şey annemle başladı. Atalarım asırlardan beri buradalar. Benim babam bir tekerlekti. İlk tekerlek. Neye dönüştüğünü biliyor musun peki? Hiçbir şeye. Fakat bunu onurla yaptı. Şerefiyle. Aynen.
Sakin ol.
Senin var ya, iticilerim kavruldu lan.
Birbirimize yardımcı olabiliriz.
Oğlum, onu tanıyorum. Beni burada çürümeye terk etti ilk Decepticon. Onunla çalışmak rezalet, hep kıyamet, kaos, kriz filan. Bu dökümler benim görevimin bir parçasıydı. Fallen'ın araştırması hatırladım. Hançer ucu, bir de anahtar.
Tamam, sakin ol. Hançer ucu da ne? Ya anahtar, neden söz ediyorsun?
Açıklamaya vakit yok. Tutunun, kımıldamayın yoksa ölürsünüz.
O kadar da kötü değildi. Hala aynı gezegende olmamızı umuyorum.
Hey canım çok yandı.
İnsanlar bu şekilde ölebilir, tamam mı? Ha, zarar görmüş olsaydım annem gelip...
Kes sesini. Uzay köprüsü açacağım demiştim. Mısır'a seyahat etmenin en hızlı yolu bu. Sakın bana ters davranayım deme etli. Gayet iyi bilgilendirildiniz. Bu gezegen daha önce bir kez atalarımız tarafından ziyaret edildi. İlk atalarımızca 1000 yıl önce. Irkımızın hayat kaynağı enerjonu hasat etmek için bir keşif görevindeydiler. Onsuz hepimiz yok oluruz, paslanıp toza dönüşürüz. Tıpkı benim gibi. Yavaş yavaş parçalanıp ölmek nasıl bir şey biliyor musunuz? Atalarımız bu çölde bir yerlerde büyük bir makine inşa etti. Güneşleri yok ederek enerjon hasat ediyor.
Güneşi yok etmek mi?
Yani havaya uçurmak mı?
Evet, bak başlangıçta 7 tane Prime vardı. Onlar orijinal liderlerimiz ve onlar evrene dağılıp hasat edilebilecek uzak güneşler aradılar. Prime'ların tek bir kuralı vardı. Hayatın olduğu gezegenleri yok etmemek. Ta ki biri bu kuralı hiçe sayana kadar. Onun adı da daha sonra Fallen olarak anıldı. İnsan ırkını hor görürdü. Ve makineyi çalıştırarak hepinizi öldürmek istedi. Makineyi çalıştırmanın tek yolu efsanevi liderlik Matrix'i adında bir enerji kaynağı. Matrix'i ele geçirmek için çok büyük bir savaş yaşandı. Fallen kardeşlerinden güçlüydü. O yüzden Matrix'i ondan çalıp saklamak dışında seçenekleri yok. En büyük fedakarlığı gösterip Matrix'i saklamak ve cesetlerinden yaptıkları bir mezarda gizlemek için canlarını verdiler. Kendilerini feda ettiler. Burada, bu çölde bir yerlerde o ölümcül makine hala duruyor. Bunu Fallen da biliyor. Ve eğer Prime'ların mezarını bulursa dünyanız yok olacaktır.
Peki onu nasıl durdurabiliriz?
Fallen'ı ancak bir Prime yenebilir.
Optimus Prime mı?
Bir Prime'la tanıştın demek. Ya da onun torunlarından biriyle tanıştın. Yaşıyor mu? Burada, bu gezegende mi?
Beni kurtarmak için kendini feda etti.
Demek öldü. Bir Prime olmadan imkansız. Başka kimse Fallen'ı durduramaz.
Peki makineyi yeniden çalıştırmak için kullanılacak şu enerji kaynağı. Aynı enerji Optimus'u canlandırıp hayata döndürmek için kullanılabilir mi? Ne dersin?
O amaçla yapılmamıştı aslında ama enerji her yerde enerjidir.
Decepticonlar bana ulaşmadan bizi Matrix'e nasıl ulaştıracaksın peki?
Aklını ve haritanı izleyerek simgeleri, kuma çizmiş olduğun şey, o ipucu. Şafak aydınlattığında hançerin ucunu üç kral geçidi gösterecek. Geçidin yerini bul. Git hadi, hadi.
Bu benim görevimdi. Artık sizin göreviniz oldu. Decepticonlar beni ve sizi bulmadan önce yola çıkın hadi. Saldırın! Güzelin güzelin! Jetfire'ın ateşine dikkat edin! Şimdi gençliğimde nasıl acı çektirirdim görün. Oh, bu şeyler için fazla yaşlıyım. Canlı bir Prime. <laughs> Buna inanmıyorum. Prime. Hayır, olamaz. Decepticonluk hayatım boyunca asla değerli bir şey yapmadım. Optimus, hadi parçalarımı al. Bilmediğin bir güce kavuşacaksın. Kaderini izle.
Jolt, elektrik ver. Jet motorlarını aktarın.
Hadi gidelim.